Peki hocam şimdi konuşmalarınızdan da dinlediğim üzere şimdi bir edebi eserde, şiirde bir mesaj verilmesi lazım. Yani bir fayda sağlaması lazım. Yani bu direkt hani gözüne sokar gibi değil de hani bir fayda sağlaması lazım. Ama gözüne sokar gibi olunca bu estetiğinden, sanatından bir ödün vermiş oluyor. Bu dengeyi nasıl sağlayacağız? Bundan biraz bahsedelim.
Şimdi mesaj verme zorunluluğu edebiyat için söz konusu mu? Bu tartışılan bir şey. Yani edebiyat ve sanat mesaj vermez diyen bir kitle var. Ona da saygı duyuyorum, bakış açısıdır. Ama ben genelde kendi edebiyatım, yani kendi ürettiğim metinler üzerinde söylersem mutlaka bir şeyler söylüyorumdur.
Hı hı.
Ama
Evet.
söylemek zorunda mıyım? Mesaj iletmek zorunda mıyım? Ya mutlaka iletmek zorunda değilsiniz ama bence edebiyatın böyle bir işlevi, bir parça var. Yani teorik olarak evet mesaj vermek zorunluluğu yoktur kabul etsem de pratikte çok öyle olmuyor. Yani bir şekilde mesaj veriyorsun.
Evet.
O biraz topluma bakış açısıyla, biraz inançlarınla, hayata bakış açısıyla ilgili bir şey.
Hı hı.
Az önce mesela konuşurken ne dedim? İşte şiirin malzemesi kelimedir dedim, değil mi?
Evet.
Şimdi inanmış bir insan için kelimenin kaynağı Cenab-ı Hak'tır.
Evet.
Adem'e ilk kelimeleri çünkü o verdi.
Evet.
Yani çamurdan yaratılmış aslında bir beşer ama ona kelimeleri, yani aklı, mukayeseyi, kelime üretme yeteneğini veriyorsun, insan oluyor.
Hı hı. Evet.
Beşeriyetten insaniyete bir yücelme, bir yükselme, bir terfi söz konusu. Şiir şimdi bunu kullanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ilahi kökeni olarak bana göre, yani benim durduğum yerden tekrar söylüyorum, yani edebiyat budur demiyorum ama benim edebiyatım budur, benim şiirim budur.
Hı hı. Evet.
Şiir ilahi kökenine hürmet etmek zorundadır bana göre. İlahi kökenine ihanet edemez. Dolayısıyla bireysel şeyler yazıyor olsa bile dikkate alması gereken ölçüler var. Yani içeriğe dair, mesaja dair konuşmalarım bunlar.
Hı hı. Evet.
Onu söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla biz günlük hayattan da bahsetsek bir şekilde orada dolaylı olarak bence o ilahi öğretiye gönderme yaptığımı düşünüyorum. Yani en azından onun çizdiği sınırların dışına çıkmamaya çalışıyorsun.
Evet. Evet hocam.
Bu ama benim şiirim için, benim edebiyatım için, benim ürettiğim şey için. Başkası da böyle yapmak zorundadır, yapmadıysa yazdığı şiir değildir diyemem. Çünkü ona teknik olarak bakarsınız.
Hı hı.
O farklı bir şeyler yapar. Nitekim bazen böyle paylaşımlar yaptığında çok ciddi bir şekilde cevap verenler de var. Ay şiirin böyle bir ödevi yoktur. <laughs> Tamam, senin şiirinki yok, benimki var.
Evet. Evet hocam.
Mesaj verir mi? Bence verir. Ama söylediğiniz gibi bunu Şiirce söyler.
Hı hı.
Aslında bence şiirce diye bir dil var.
Evet.
Yani nasıl Türkçe varsa, işte Kürtçe varsa, Arapça varsa, Farsça varsa, İngilizce varsa bir de şiirce diye bir dil var.
Evet.
Birinci Yeni'nin konuşma dilini şiire tamamen getirmiş olması hem şiire büyük bir katkı ama hem bir taraftan sanki belli bir oranda zarar <laughs> vermiş gibi de geliyor bana.
Evet.
Annemle, babamla, kardeşimle konuşur gibi şiir yazamam bence. Yazamam.
Evet.
Yani o kelimelerin farklı bir şekilde dizilmesi lazım. O ses, ahenk unsurlarının iyi sağlanması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir şeyi direkt olarak söylememek lazım. Ben mesela o örneği hep kullanırım. Buzlu camın arkasından göstermek gibi.
Evet.
Direkt bana gösterdi. Mesela şöyle söyleyeyim bakın. Resimde konuşalım mesela. Diyelim ki Rönesans dönemindeki resme bakın, tamam mı? Felaket derecede ayrıntı var.
Evet.
Yani işte üzerindeki elbisenin desenlerine kadar o kadar detay var ki böyle dehşet içinde kalırsınız. Böyle bir fotoğraf gibi yani. Resim değil, fotoğraf gibi yani.
Evet.
O kadar detay, o kadar ayrıntı var. Ama bugünkü mesela ressamlar genelde büyük bir kısmı böyle çizmiyorlar resimlerini. Niye? Çünkü resmin gelişmesi içerisinde yeni akımlar ressamları buraya getirdi.
Evet.
Mesela bir ağacı birebir aynısını yapmak önemli değil diyor adam. Niye? Allah zaten yapmış onu. Yani ondan daha iyisini mi yapacağım diyor. Ben bunu nasıl yorumluyorum?
Hımm.
Adam oradan bakıyor. Ben bu ağacı nasıl yorumluyorum?
Evet.
Işığıyla oynuyor, gölgesiyle oynuyor, şekliyle oynuyor, deseniyle oynuyor, stilize ediyor, bozuyor, değiştiriyor, soyutluyor, kendini katıyor.
Evet, yorum katıyor.
Tabii.
Evet, yani farklı pencereden bakıyor.
Tabii yani bir ressam ne kadar birebir yapsa bile bir ağacı Allah'ın dışarıda yaptığı orijinal ağaç gibi yapabilir mi?
Hımm, evet, doğru. Yok.
Neyi yapıyorsun? Zaten dışarıda aynısı var yani ve daha mükemmeli. Daha, onun üstüne çıkamayacaksın yani.
Amenna, amenna.
Çıta belli yani. Hani Allah en büyük yaratıcı, en büyük sanatkar Allah.
Evet.
Allah sanatını yapmış dışarıda.
Evet.
Koca çınar veya işte çam ağacı veya bir başka ağaç. Muhteşem duruyor. Üç boyutlu yapsanız, aynısını oraya koysanız bile bunu sağlayamazsınız.
Evet.
O zaman sen ressam olarak kendini kat kardeşim. Ne görüyorsun? Sana ne söylüyor? Nasıl görüyorsun?
Hı hı.
Onu yorumlayacaksın, yeniden yapacaksın. Ya da bozacaksın. Mesela Sezai Karakoç öyle diyor işte yani formunu bozacaksınız, deforme edeceksiniz ama yeniden bir form vereceksiniz.
Yine
Şimdi ağacı siz bozmadınız. Aynı şekilde yazdınız. Bence yeni bir üretim yok. Sadece doğayı taklit ettiniz.
Evet.
Dolayısıyla o ağacı bozarsanız eğer, deforme ederseniz, ona yeni bir form verirseniz işte sanatçılık biraz burada.
Evet.
Şimdi bunu aynı şekilde şiire taşıyabilirsiniz, hikayeye taşıyabilirsiniz, romana taşıyabilirsiniz, birçok alana taşıyabilirsiniz.
Evet.
Bence şiirde böyledir. Bir şeyi soyutlayacaksınız, direkt söylemeyeceksiniz. Yani bambaşka şey üzerinden. İmge de öyle bir şey değil midir? Başka bir şey üzerinden anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Yani Ölümü anlatacaksınız ama bir geminin ayrılıp gitmesi gibi anlatıyorsunuz. Sessiz gemiyi kastediyorum mesela. İşte yaşlanmayı anlatacaksınız. Merdivenlerden ağır ağır çıkmaktan bahsediyorsunuz falan. Yani ya böyle bir şey anlatacaksınız ya da tamamen soyutlayacağız. Kendinize ait özel bir dil bulacaksınız. Çünkü her şiir imgeyle yazılmıyor. Ve imgesel şiire karşı olan durum şeyler de var.
Evet.
Şair kardeşlerimiz de var. Akım diyecektim, diyemedim. Çünkü akım özelliklerini taşımıyorlar. Dolayısıyla biz söyleyeceğiz ama kendi sesimizi bularak, kendi şiirimizi bularak o şiirin o ürettiğimiz metnin kalıpları içerisinde yeni bir şekilde söyleyeceğiz.
Evet.
Bir şeyi direkt olarak söylemek kesinlikle bence şiirden uzaklaştırır metni, düz yazı yapar onu.
Evet. Eyvallah.
Ya ben sizinle şimdi direkt konuşuyorum, direkt söylüyorum değil mi?
Evet.
Şey yapar, ders kitabı dilidir bu aslında. Direkt bir şey söylersiniz.
Evet.
Bir şey anlatma derdiniz vardır.
Hı hı.
Öğretici bir üslup kullanırsınız. Bence şiirin böyle bir özelliği artık bugün yok. Ha, geçmişte var mıydı? Vardı tabii.
Evet.
Yani mesela bizim ulemamız şiir de yazmıştır biliyorsunuz. İmam Şafii'den tut tabii.
Tabii ilim işiydi değil mi hocam yani?
Ama orada bir şey, hani ben estetik bir metin üreteyim kaygısıyla bunu söylemiyor.
Tabii.
Hem ezberlenmesi kolay olsun, ses unsurlarını söylüyor, hafızada kalsın çünkü şiirin öyle bir yanı var.
Evet.
Ve bir de işte ben öğreteyim.
Evet.
Yani bir şey anlatayım. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arifanı sayreyler, Mevlam görelim neyler, neylerse güzeller. Bu bir şey anlatıyor sana.
Evet.
Tamam mı? Tasavvuf doktrini içerisinde sana işte evrene nasıl bakacaksın, Allah'a nasıl bakacaksın, nasıl sabredeceksin, hayatı nasıl algılayacaksın.
Evet.
Bunu öğretiyor. Sayfalarca yazmak yerine 3 tane dizede, 4 tane dizede söylüyor. Sen ezberliyorsun. Mesela bu az önce benim okuduğum şey bilmeyen var mı? Türkiye'de kime sorsanız bilir.
Yoktur. Yoktur.
Herkes biliyor.
Herkes.
Niye bak? Ama herhangi bir kitaptan çekin 2 sayfa ya da şeyden aynı şeyin Marifetname'den iki sayfa çekin bakayım kaç kişi biliyor.
Evet.
Yani kalıcı olması, yerleşmesi, yaygınlaşması, ezberlenebilmesi, korunabilmesi ve çarpıcı bir şekilde öğretebilmesi anlamında zengin bir malzeme olarak şiir görülmüş.
Evet.
Dolayısıyla birçok şeyi şiir yoluyla söylemişlerdir. O başka bir şey. Benim konuştuğum o değil.
Eyvallah.
Ben estetik kalıplar içerisinde gelen serüvenden bahsediyorum.
Eyvallah.
Yani o damardan bahsediyorum.
Eyvallah hocam.
Şiirde direkt olarak söylenmez. Şiirce söylemek gerekir.
Evet.
Bu da örtmektir. Yolu örtmektir.
Evet.
Yani mesela Allah evreni yaratmıştır, kainatı yaratmıştır ama onu görmezsiniz.
Evet.
Görür müyüz? Görmeyiz.
Görmeyiz.
Gizlidir.
Hikayede de şey vardır ya hocam. Anlatma, göster mevzusu vardır ya, bir şeyi hani insanın gözüne sokmazsınız.
Evet. Tabii.
Anlatırsınız, oradaki duyguyu ya da durumu ne anlatmak istiyorsanız o öyledir yani.
Tabii ben mesela gençlerde bazen görüyorum. Hani şey gençlerde derken diyelim ki atölyelere gelen öğrenciler, ilk başlarda gelenler Onunla da yetinmiyor, altına bir de mesaj yazıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Yani şeyin özet cümlesi gibi. Bak sen bu benim anlatmak istediğim asıl şeyi ıskalamış olabilirsin. Açıklayıcı yöntemle, açıklayıcı dili kullanan altına bir paragraf da bakıyorsun şey yapıyor. Bak eğer böyle yaparsan şöyle şöyle olur. Yani hikaye bunlar girmez kardeşim.
Evet, tabii.
Anlatırsın oradan alır yani.
Hatta ani ani bitirişler olur. Hani bir anda bitirir.
Tabii.
Hani neye uğradığını şaşırırsın.
Evet. Yani o biraz şey de olur. O, hikaye yazan kişinin tekniğine bağlı bir şey. Diyelim ki şey yapıyor.
Hı hı.
Okur da kendini metnin içine soksun.
Evet.
Mesela o farklı bir şekilde tamamlasın.
Hı hı.
Bundan dolayı da bitirmiş olabilir. Ama bir tarz olarak da yapmış olabilir.
Evet.
Bir akılda kalsın, sürpriz olsun, şaşırtayım diye de yapmış olabilir.
Evet hocam. Evet. Evet hocam.
Ya, tabii onu yapan kişiye sormak lazım. Amacın ne, niye böyle bir şey yaptın? Yapılıyor, bunların hepsi yapılıyor. Evet.